Kılavuzuna bakabilirsiniz bizden. Ama bileklik kopuk geldi. Pamuk. Pamuk nereden? Senin beğenmediğin bir şey mi var diyor. Ya, orijinalini aldık zaten ama yine de bakalım. İlk işbirliğimi aldım. Ben buna aşırı mutlu oldum ama sanki... Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dışarı çıkacağımız için yine güneş kremiyle başlıyorum ben. Genelde her vlog öyle başlıyorum galiba. Son zamanlarda en azından. Bu daha çok hayatımı düzene geçirdiğim, tekrardan ve tekrardan sürekli bir vlog olacak. Yani rutinlerimi, bakımlarımı, her şeyimi yaptığım ve artık ciddi manada ajandalarıma da önem verdiğim bir vlog olmasını istiyorum. Çünkü bayağıdır ajandayı boşladım. Siz ajanda kullanıyor musunuz bu arada? Ben ajanda kullanmayı çok seviyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum. Bu arada bir kargomu da sizinle beraber açmak istiyorum hemen. Çünkü dışarı çıkmadan takacağım. Acaba ne olabilir? Küçük bir şey olduğuna göre takı tabii ki de. Tahmin etmişsinizdir bence. Üç tane. Hepsini ayrı ayrı kutulamışlar. Ben çok beğendim görünce hemen. Açmıştım çünkü önceden. Bu kolyem. Bu Gold Rose. Diğerleri gümüş. Ama çok güzel. Hepsini takım yapmak için aynı şeyden aldım. Ne denir? Aynı çiçekten aldım arkadaşlar. Bu da küpelerim. Aşırı güzel görünüyor bu arada. Şöyle göstereyim. Bu dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş bunlar arkadaşlar. Bijuteri küpesi gibi değil, paslanmıyorlar. Ya takılar hepsi öyle. Gerçek gümüş. Bu da bilekliği. Hemen takalım açıp beraber. Çok sabırsızlanıyorum, açmadım. Sadece kargo kutusunu açıp bakmıştım. Bileklik çok... Ya hepsi çok tatlı bu arada. Desenlerini çok beğendim ben. Kolyemi taktım ama bileklik kopuk geldi arkadaşlar. Şu kancası var ya. Kancası bir anda elimde kaldı. Kopukmuş yani. Bunu maalesef çok üzülerek iade ediyorum. Yenisini sipariş vereceğim kaldıysa. Çünkü takım olsun diye hepsini aynı desen almıştım. Bu benim çok moralimi bozdu gerçekten. Şimdi küpelerimi takacağım. Küpelerimi de taktım. Bu arada ben böyle rahat takılan küpeleri çok seviyorum. O yüzden de çok hoşuma gitti. <laughs> Sürekli çok beğendiğim dile getirdim ama gerçekten öyleler yani.
Şimdi sizlerle hep beraber Dimes'in Express içeceği, kara mürver ve orman meyvelerinin olduğu bu içeceği tatmak istiyorum. Yeni çıkmış. Biz de bu vlogda tadalım. Ben çalkalamadım. Çalkalasak daha iyi. Buz gibi, tadı da gayet güzel. Senin beğenmediğin bir şey mi var diyorsunuz? Var arkadaşlar, <laughs> emin olun. Aldıklarım güzel geliyor genelde. Sonrasında da Torku'nun bu böyle bir yiyeceği var ya. Bunun yarısını yemiştim. Çok ağır geldi, bırakmıştım. Yarısına devam edelim. Kahveli çikolatalı bir yiyecek. Bayağı ağır, yoğun kahve tadıyla çikolata tadını alabiliyorsunuz. Bunda vitaminler olduğu için de bir yandan seviyorum. Düz içecek içmektense mesela bence artık hep vitaminli içecekler çıkarılabilir. Bana daha mantıklı geliyor. Hoş, normal düz içeceğin de belki içinde vitamin vardır tabii ki ama bu kadar yoktur diye düşünüyorum.
The next day.
Hepinize diğer günden selam. Bugün kargom geldi. O kargonda ne olduğunu hemen söyleyeyim size. Kartuş arkadaşlar. Yazıcı kartuşu. Bizde bilmeyenler için yazıcı vardı ama kartuşumuz eskimişti. Şimdi olacak mı onları deneyeceğiz. Hep beraber. Açalım. Bir renkli bir siyah olmak üzere iki tane kartuş sipariş ettik. Toplamda sekiz yüz kırk bir lira ödedik ikisine. Pahalandı. Eski kartuş fiyatları yok maalesef. Ve bu bizim ilk kartuş yenileyişimiz. Bayağıdır kullanmıyoruz yazıcıyı kartuş almadığımız için. Bayağı güzel görünüyor. İnşallah olur. Ya orijinalini aldık zaten ama yine de bakalım. Olacak ya, hadi inşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, hayallerimin suya düştüğü an.
Hakikaten.
Bize gelince mi bu ya?
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı. Yorumlarda hediye olduğunu görmüştüm. Ve o yüzden bundan sipariş ettim. Bu satıcıdan. Bir üzdü ya. Harbiden üzdü. Yok. Hediye falan yok.
Ben unutmuşum hediye olduğunu aslında. Sanki
Normalde sekiz yüz liraya da vardı. Ben sekiz yüz kırk lira olsun hadi dedim. Hediye var içinde. <laughs> Sırf hediye için kırk lira. Evet ve veriliyor arkadaşlar. O bizi bir sevindirecekti, bir mutlu edecekti. Ya tabii ki de en çok satılan buydu zaten. En popüler olan buydu ama bir satıcıda da bulmuştuk biz sekiz yüz liraya. Dedik en popüler en şey olan bu ve herkese göndermişler. O da ne? Fotoğraf baskı kağıtları arkadaşlar. İçinden kaç taneydi işte? Bir miktar kırk tane fotoğraf fotoğraf baskı makinesi geliyor ve herkese göndermişler.
kırk tane diye yorumlarda öyle yazıyordu.
Bize göndermemişler ve ben bunu yorumlarda belirteceğim. Bir vereceğim. Hiç umurumda değil, o hediyenin benim için büyük bir değeri vardı bence. Hadi neyse hemen denemeye geçelim. Bizimki Canon E dört yüz on dört modeli. Böyle bir kartuş çıkıyor içinden. Bir tane de kullanma kılavuzu galiba. Ay. Bu da renkli olan. Şimdi takımı göster anne. Ya da önce kullanma kılavuzuna mı baksak? Onları bir açalım. Open yazıyor.
Tamam. Aa, bunu da çıkartacağız bak. Görünüyor mu?
Evet, biraz yukarı kaldı.
Jelatini varmış bak şu mürekkep burada.
Pull diyor zaten. Kaldır demek galiba.
Sanırım.
Aynen. Buraya parmağını değdirmemek gerekiyor değil mi? Buraya mı değdirmemek gerekiyordu? Buraya mı?
Evet orası orası.
Şura mı?
Orası da orası da ikisi de.
Bura. İkisine de değdirme.
Evet. Tamam şimdi. <laughs> Önce şunları çıkartayım da eskileri.
Eskileri de göster ne kadar yıprandığını.
Şişti. <laughs> Kullanmamızdan dolayı.
Bayağı yıprandı ya. Görünüyor mu bilmiyorum da. Bantlamışız yani. <laughs> Çok komik. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Aldığımız, şu anki yeni aldığımız kartuşlar makineden pahalı. İnanır mısınız?
Aynen.
Makineden pahalı yani, öyle söyleyeyim. Tamam, şimdi koyarken takarken. Takılacak yeri zaten bilmiyorsanız kullanma kılavuzuna bakabilirsiniz. Biz daha önce...
Bravo Gamze.
Bravo. Bayağı mürekkep olmuş, hiç fark etmedim. Şundan bulaştı galiba ya eskiden.
Şunu da takayım.
Hadi inşallah olacak. Bir deneme çekimi de yapacağız.
Şimdi kağıdımızı yerleştiriyoruz. Zaten üst tarafa yerleştiriliyor. Bilgisayarda bağladık. Bir tane P D F indirmeyi deneyeceğiz. Oluyor galiba. Aa!
Aa, oldu. Şaşırttı beni. Açık mıydı?
Gerçekten oldu. Evet.
Aa, cidden süper.
Bayağı da net görebiliyor musunuz? Bir tane rastgele bir P D F çıkarttırdım.
Aynen.
Çok mutlu oldum ya şu anda. Akşama doğru gelen kargomuz. Sürekli kargo geliyor gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar sürekli kargo evet geliyor ama şöyle ihtiyacımız olduğu için ihtiyacımız dışında hiçbir şey almıyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki kombin videosunda üç tane pantolonu geri göndermek zorunda kaldım. Yeşil olan, pembe olan, bir de kot rengi olan. Onlar bana çok geniş geldi. Sadece ikisi kaldı. Gri ve siyah. Onları iade edip ben bir tane aldım. Bu arada zayıflar için gerçekten üzülüyorum. Zayıflara pantolon bulmak çok zor. Ben de pantolon bulamadım. Burada iki tane pantolon var ama dediğim gibi biri benim, biri kardeşimin. Kendime bulamadım arkadaşlar. Bunun bile, bunun konuşamadım. Bunun bile olacağı meçhul. Ama inşallah olur. Dua zinciri. Bu da kardeşimin. Koyu kahverengi gözüküyordu. Siyah gibi duruyor. Deneyelim. Pantolon gördüğünüz gibi bacak kısımları tam oldu. Öncekilere bakarak geniş değil. Ben buna aşırı mutlu oldum. Ama sanki beni bir tık şey gibi. Sıkıyor gibi. Ama emin olamadım. Yani yoksa ben çok beğendim. Tam oturdu üstüme. Hani böyle oturan pantolonlar zayıflar çok zor buluyor. otuz iki beden bu arada bu. Kardeşimin pantolonunu da görebilirsiniz. Renk açısından dolayı koyu siyahmış gibi görünüyor ama siyah değil, koyu kahverengi. Bayağı koyu bir kahverengi. Pantolon olduğundan geniş. Bayağı wide leg'ten de geniş pantolonlardan böyle. Oralarının da geniş olduğunu görebilirsiniz. Ama altmış üç
Arkadaşlar. Yüzümü gösterme ama
<laughs>
konuşacağım.
açık.
altmış üç kilo olduğum için arkadaşlar bana çok saçma geldi. Şuraları çok geniş yapmışlar. Altı da çok uzun. bir altmış boyundayım. Bacakları hani
Gösteremiyoruz.
şuralar çok geniş. Burada dar olduğu için benim biraz göbeğim var tabii ki.
kırk beden.
Hani sizin beliniz falan inceyse, göbeğiniz olduysa, yoksa <laughs> kırk beden alabilirsiniz.
Olduysa. <laughs> Aynen.
<laughs> Bana olmadı şey.
Biraz göbekli olunca. Olmadı değil. Tam oturdu, sıktı.
Tam oturdu ama ben böyle rahatsız eden bir şey giyemeyeceğim. O yüzden kendimi de avutmak istemiyorum, iade.
Arkadaşlar oturup kalktım, böyle bir denedim pantolonu. Yok çok da sıkmıyormuş, tam oturmuş. Genelde bana geniş pantolonlar geliyordu hep. Alışkın olmadığım bir şeydi. Tam oturan pantolon böyle oluyormuş demek ki. Tam oturdu ya. Sonradan rahat gelmeye başladı, alıştım yani. O yüzden pantolon kalıyor. Çok yakıştı bana da. Gerçekten ilk defa böyle üstüme tam böyle geniş gelmeyen bir pantolon buldum yani. Zor da olsa.
The next day.
Bugün sizlerle çok heyecanlı olduğum bir konudan bahsedeceğim. İlk işbirliğimi aldım. Evet. Belki sizin için çok ufak bir şey gibi gelebilir ama ilk işbirliğim olduğu için ben heyecanlıyım arkadaşlar. Size açıkladığımda hani ufak bir şey gibi görünmesin. Görünebilir. Çünkü biliyorsunuz ki benim hesabım daha çok büyümüş bir hesap değil. Küçük bir hesap. Hani dört bin olacağız Instagram'da. TikTok'ta beş bin takipçiyiz. Burada da iki bin olamadık hala. O beni biraz üzmüyor değil yani açıkçası. Her neyse. Bana Instagram'dan bir mağaza yazdı. Dedi ki ürünlerimi hediye etsem size göndersem dedi siz onların tanıtımını yapar mısınız? Ben de baktım ürünlerine ve kazanabilir posterler satıyordu. Dedim ki neden olmasın ve kabul ettim. Şimdi onların videosunu çekeceğim. Açmadan önce de makyaj yapmak istedim. Heyecanlıyım, açmadım. Dün geldi. Dünden beri bekliyoruz. Güzel doğal bir makyaj yapalım istiyorum. Bunu da vlogda göstereyim dedim. İlk işbirliğim olduğu için. Öncelikle Garnier'in bu C vitamini serumunu süreceğim yüzüme. Her gün sürmeye özen gösteriyorum. Çünkü her gün sürmek çok önemli biliyorsunuz. Öncelikle Revolution'ın kaş sabunuyla kaşımızı sabitleyelim. Fırçayı ıslattım geldim bu arada. Yine klasik kapatıcımızla göz altlarımızı. Pamuğu. Pamuk nereden? Beauty Blender'ı ıslatıp yapın, nemlendirin yani arkadaşlar. O zaman daha iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Tampon hareketlerle tabii ki. Daha sonrasında Revolution'ın bu koyu renk paletinden bu rengi kullanacağım.
Böyle fırçanın ucundan tutmak gerekiyormuş ki daha iyi dağılsın. Bu arada ben göremiyorum. Şu aynaya bakacağım. Ne kadar dağılıyor, ne kadar dağılmıyor. Onu görmekte zorluk yaşıyorum. Ben de beyaz simli bir renk olmadığı için şu allık paletindeki bu rengi kullanacağım göz içlerime de. İyi olacağını düşünüyorum. Bakıp deneyelim. Çok sert bir geçiş olsun istemiyorum. O yüzden siyahla değil de şu koyu kahverengiyle eyelinerımsı bir görüntü elde etmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Gayet tatlış bir renk geçişi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi sırada allığımız var. Allığı hangi renkte yapsam? Çok hafif bir renk olmasını istediğim kesin yani. Şeftali tonlarım olsa bu sefer de. Evet. Çok hafif bir renk versin istiyorum çünkü. Kirpiklerimi kıvırdım geldim. Şimdi Surreal maskaramızı da sürelim. Sadece alt kir... Pardon. Sadece üst kirpiklere süreceğim. Gördüğünüz gibi kirpik bir makyajın en önemli tamamlayıcısı. Daha sonrasında Beaulis'in bu gloss'u var. Son aldığım. Öylesine <laughs> süreceğim bunda yani. Çok bir rengi yok. Bir parıltısı var. O yüzden. Çünkü zaten gözümüz gayet şaşalı oldu. Gözlere dikkat çekmeyi amaçladığımız için. Saçlarımı yapmaya geldi. Şöyle önden iki tane vurduk ve sonrasında kalanları maşa yapacağız. Saçımızı şöyle ellerimizle açıyoruz. Daha kabarık görünsün diye. Hazırız. İşbirliği ürünlerini size göstermedim. Çünkü videolarını falan çektim. Kutu açılımını yaptım. Onu da Shorts'tan izleyebilirsiniz. Böyle kutularda geldi. Böyle kutularda gelmesi bile beni aşırı mutlu etti açıkçası. Çok hoş bir tasarımı var yani. D S S olarak Instagram hesapları bakabilirsiniz almak istiyorsanız. Bu bir öneri videosudur.
Ve posterlerimiz de bunlar. Hatta ben şuradan deldim ki duvardaki çivime de böyle asabileyim diye. Direkt böyle duvarınıza yapıştırabilirsiniz, asabilirsiniz benim gibi. Öyle kazıyarak her gün bir tane film izleyebilirsiniz mesela ya da kitap okuyabilirsiniz. Ben kitap için çok heyecanlanıyorum. En heyecanlandığım şey gerçekten kitap. Çünkü son zamanlarda neredeyse hiç kitap okumuyorum. Ve bu benim kitap okuma alışkanlığımı da bir tık getirebilir diye düşünüyorum. Kitap burada. Mutlaka okumam gereken elli kitap diyor. Mesela bir tanesini kazımıştım. Fareler ve İnsanlar. Bu kitabı da çok okumak istiyordum. Çok ünlü, çok popüler kitaplardan biri. Zaten mutlaka okumanız gereken diyor. O yüzden bunu en kısa zamanda hani olmayan kitapları da buradan kazıdıkça almayı düşünüyorum. Sipariş edeceğim. Öylelikle okuyacağım ben de. Burada da elli dizi var. Zaten dizi izlemeyi de çok seven biriyim. Burada da sevgilinizle yapabileceğiniz elli aktivite. Çok hoş posterler. Çok beğendim. Üstelik böyle tatlı hediyeler de göndermişler. İki taneydi bu şekerden de kardeşim birini yedi. Ve içinden kazıma aparatları da çıkıyor. Bence çok hoş. Az önce kombin videoma gelen yorumları okuyordum. Alışveriş yaptım ve kombinlerimi gösterdim. Şey yazmış birkaç kişi, para verseler üstüne giymem. Özür dilerim ama gerçekten bedava verseler alıp giymem gibi şeyler kullanmışsınız. Düz pantolonlar. Renkli renkli pantolonlar yani yeşil rengini aldım. Hepsi kumaş pantolon. Siyah aldım, gri aldım. Beğenmek zorunda değilsiniz. Kimseye beğensin diye diretmiyorum. Ama günlük hayatınızda eminim çoğu kişi giymiştir. Giymeyi de geç, hani güzel bir şekilde yorum yazabilirdiniz. Ben beğenmedim ya da yakışmadı sana gibi tarzında yorumlar, eleştiriler olabilirdi. Ama bunlar eleştiri olmaktan çıkıyor. Daha çok hani böyle yargılayıcı ya da üzecek yorumlara kadar gidiyor yani arkadaşlar. Bir yorumda da bir kız demiş ki sen yirmi iki yaşındasın ve yirmi iki yaşındaki gibi kombinler yapmıyorsun. Onlar gibi kıyafetler almıyorsun, giymiyorsun, yedi yaşında gibi davranıyorsun demiş. Ya çok şaşırdım bu yorumu görünce. Hani sadece ufak bir şekilde vlogda değinmek istedim. Çok uzun değinmek istemiyorum çünkü hani vlogun amacından çıkıyor yani. Ben sadece şunu belirtmek istiyorum kısaca. Yani aslında bunları kötü yorumlara direkt alabilirdim ama almadım. Kısaca vlogda bahsetmek istedim. Arkadaşlar artık bana yirmi iki yaşında değil çocuk gibi davranıyorsun demeyin. Ben çocuk gibi davrandığımı düşünmüyorum. Normal kıyafetlere bile bunu diyorsunuz. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Aslında bu konuda ben şunu dile getirecektim. Onu dile getirmeden her şeyi söyledim.
Konu şu ki bence arkadaşlar siz popüler kültür kölesiniz. Ben ben Zara'dan almış olsaydım, Pull and Bear'dan, Bershka'dan ya da Mango'dan almış olsaydım bu kıyafetleri acaba bunları da söyler miydiniz? Bu yorumları da yapar mıydınız? Dünyanın en kötü kıyafeti olsaydı da ben Zara'dan aldığım için beni tebrik eder miydiniz? Çok merak ediyorum. Bence ederdiniz. Bu kötü yorumları yazanlar bence ederdi. Çünkü bize bir öğretmenimiz demişti ki insanlar markayı satın alıyor, markaya para veriyorlar demişti. Neden? Çünkü bir tane arkadaşı bir fabrikada çalışıyormuş. Zara'nın fabrikası çıkış yeriyle kıyafetlerinin üretim yeriyle L C Waikiki'nin üretim yeri çıkış yeri aynıymış. Ve sadece birine L C Waikiki etiketi basarlarken birine Zara etiketi basıyorlarmış. Yani buradaki farkı anlayabildiniz mi arkadaşlar? Ben demiyorum ki Zara kötü. Hayır. Sadece size markayı satın aldığınızı dile getirmeye çalışıyorum. Aslında bizler markaya para veriyoruz. Aynı gömlek, düz, aynı beyaz gömlek L C Waikiki'de de varken gidip Zara'dan almayı tercih edenlerimiz var mesela. Aynı kalitede. Var biliyorum çünkü hocamız da yakinen anlattığı ve gördüğü için ben de size bunları açıklıyorum arkadaşlar. Bence biraz da hani markalara para veriyoruz. Hani adı çıkmış çünkü Zara'nın. beş yüz liraya ben o gömleği vermek yerine şimdi size Trendyol Milla'dan alıyorum. Muadilleri var, pantolonların var, gömleklerin var ve bunlar ucuz değil. Alırsanız zaten alışveriş yapanlar da bilir. Ucuz kalitede ürünler de var tamam ama hepsini demiyorum. Genel olarak kaliteli ürünler var. Ben daha çok ucuzlarına rastlamadım yani. Bana gelen kıyafetlerde bir kalitesizliğe rastlamadım. Zaten bana olmayanları, bedenime uymayanları da gönderiyorum. Bu kadar basit. Baktım ki dün vlogun kapanışını yapmayı unutmuşum. Editten geliyorum yani. Umarım video sizin için faydalı ya da eğleneceğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala lütfen abone olalım. Her zaman hatırlatmıyorum. O yüzden unutuyorsunuz belki de. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.